Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Yine yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bakalım bugün ne olacak ne bitecek. İsmail Bey gene para dağıtıyor. Türker abi aynı. Ali Bey de aynı. Gene her yönden de devam edeceğiz. Bugün yine her yönden günü gibi oldu. Umarım sizler de her yönden kazandan denemişsinizdir. Bir tane denemenizde fayda var arkadaşlar. Çok değil ama en azından bir tane deneyebilirsiniz. Çünkü çıkmadı mı insan çok içeri çekiyor o kart. Çok tehlikeli, pahalı olduğu için. Evet, bu arada diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayalım. Sizlerden ricamız bize destek olun. Kazı Kazancı enişte var. Kazı Kazancı abla var. Kazı Kazancı kız var. Kazı Kazancı ortaklar var. Şans oyunları var. Yani kanallarımız fazla biliyorsunuz. Birçok arkadaşımız zaten abone, takip ediyorum onu. Evet, hazır mıyız? Kazı Kazan'ın mucitleri analiz ediyor arkadaşlar.
Tamam.
Tamam mıyız?
Geç sen yerine.
Evet, şöyle Ali Bey önünüzden geçsem.
Aynen. 3 tane şey var.
Evet, şöyle bir gelelim bakalım gene yerimize.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arkadaşlar.
6 tane kartımız var arkadaşlar. Bakalım 6 kart bize zarar mı ettirecek, kar mı ettirecek?
3 ortak kazıyoruz.
3 ortak kurbana girer gibi giriyoruz arkadaşlar.
Ali Bey'in 3 numaradan başlıyorum.
Ali Bey 3 numara mı çekti?
1000 lira onda ya.
Hadi bakalım 2000 olsun be Ali Bey.
1000 lira, <laughs> 2000 olsun lan.
Şöyle bir bakıyoruz.
3 tane daha veriyor.
Bugün keri yapak var ya. Hep zarar ediyoruz.
Şöyle bir ilerliyoruz. Bakalım bu kartta ne olacak? Anahtar. Ne vardı yan yana anahtar olsa?
Değil mi? Neyse çapraz olabilir
Ha şöyle bir tane var.
Ha, orada bir çapraz şansımız var.
ya.
Bavulda. Bir de zar o ya.
Lan ne arıyorsun burada ya?
Bak ya. Yukarıdan çık bavul.
Hadi bakalım inşallah.
Üzme bizi. Hadi bavul. Bir L harfi görelim. Olmadı be. Nar ya o. Zar mı? Na anahtar.
Anahtarmış.
Evet. İlk kartımız boş çıktı arkadaşlar.
Ali Bey'in 3 numaradan çıkmadı. Ali Bey 21'di Ali Bey'in.
Aynen.
21'i de mi sen seçtin?
Heh.
Evet. 21 de Ali Bey'in şansındaymış
21 de Ali Bey'inmiş.
Mesela şöyle oldu.
arkadaşlar.
Şunları ikisi
Zar.
Bir
kurtulmuş oldu.
Hadi zar.
bakalım. Evet.
Şurası borcumuz olmuş oldu. Tamam.
Çuval. Devam ediyoruz.
Çuval.
Bir çuval daha.
Çuval.
Altın.
Altında çıkabilir bak ha.
Öyle mi diyorsun? Bak çuval çapraz da olabilir ha.
Ha ya bir
Hem burada var. Başka yerde var mı?
Evet, yapma be.
Başka yok. Burada bir 10 liram var.
Ortada bir zarla bir çuval şansımız var. Bir de bu tarafta çuval şansımız var. Çuval olsa daha iyi. Ah be, orada tavşan oldu abi.
Yok. Hadi bakalım inşallah birini yakalayak ya.
Ya çuval ya zar yakalamamız lazım buradan.
Eyvah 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 eyvah.
Sonu neye burası? Cüzdan mı abi bu?
altın altın.
Altın ya Ali Bey.
3 tane aynı buldun mu?
Ali Bey'in 2 tanesi
Ali Bey bu da boş çıktı.
60 lira var.
boş çıktı.
Bu yanlıyı da kaldı.
Evet.
Orada bir 60 da oradan vereyim 120.
Şimdi benimki 24-43.
Evet, devam ediyoruz bakalım.
Para destesinde.
Umarım kalan kartlar giden kartları kurtarır arkadaşlar.
Bunda yok kardeşim.
Hadi inşallah.
Evet, yonca.
30 kendi, 30 da böyle.
Böyle kendini kurtarmış oldu. Aynen.
40 lira
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hepsi gitti vallahi.
Bir bundan değil mi?
Benimki de boş çıktı.
Evet, geçiyoruz diğerine. Bakalım.
Hadi çuvallar geliyor.
Çuval. Ha gayret.
Ah be.
Ah be ya, altın oldu bu. Yat. Devam ediyoruz. Kolye.
2000, 2000. Dayıya diyorum ki 2 milyon çıkarsa 100 bin lirasını al şimdi dedim, beraber gidiyoruz.
Bilet mi istiyorsun abla?
Niye öyle oldu bu kart?
Baktım öyle de.
Heh.
Allah Allah. Eyvah eyvah.
Bu 23 Nisan
Hepsi gitti vallahi.
Abi hep boşları mı aldınız siz ya?
özel çekiliş abla.
Hep boşlar almış ha.
Hangisi abla sen de?
Evet, doları hep bırakmışsınız.
Tamam tut abla, ben çıkarayım.
Bu sefer hep boşlar. Bunlar senin şansın.
Bir saniye abla çek.
Evet, benim şansım ama hadi bakalım.
Şimdi çek abla. Çek abla. Tamam.
Benim şansım olsun en azından.
40 lira değil mi?
Hadi bir anahtar da oradan gel.
Aynen abla.
Ah be ya. Çapraz olur dedim ama.
Ne yaptın, ağzına kadar verdin.
Yine hala şansım devam ediyor sanki.
Pişiriyor herhalde.
Yapıyor canım, yapıyor.
Gol mü atacak?
Olmadı.
Onlar 50. Şu 100.
Abi siz hep boşları çekmişsiniz ya.
Bir şansın oradan da
Çıkmıyor kolye ya.
Bir tane mi abla?
Asla bu
Eyvah eyvah eyvah.
10 lira abla bunlar.
da
Eyvah eyvah eyvah.
Evet, bu kart da öldü. Son kart mı bizi kurtaracak? Ne yapacak yoksa?
Son şans. Son şans.
Ama hep boş çekmişsiniz ya.
Şurayla kazı canım.
Ben sorma.
Orada da para desteği olursa. Ablam şu 10 lira atacak.
Ya hep boş çekmişsiniz abi.
Tamam abla.
Bakar mısın?
Şey, tavuk falan vardı önceden, yok mu onlar?
Onu kaldırdılar.
Kalktı onlar ya. Kalktı.
Aldılar mı?
Canım da yok. Yok.
Şunlar, bu ne kadar?
20, 30, 10, 50, 100 abla.
Hadi bir şans olsun abi be.
Ne buluyorsun bunlar? 3 tane mi buluyorsun?
Abla 3 tane aynısından bulacağım. Bir saniye.
Ha gayret. Yat. Eyvah eyvah.
Bunda da mı 3 tane bulacağım?
Biz dara kaldık ya.
Bunda 3 tane aynı sembolü bulacağım burada da.
Olsa keşke.
Burada para destesi. Bunda da 3 tane bulacağım.
Yok. Hadi R nar olmasın.
Karışık.
Zar olsun.
Hangisinde olur?
Nar bu.
Şundan bir tane versin.
Nar mı?
Ya anahtar.
Heh be ya. Eh be ya. Evet, 5 kartın 5'i de boş ya. 6 kartın 6 da boş değil mi?
6 6 tane. Evet.
Abi şu 100 liranı ver.
Evet, evet.
Ali şunu.
Çek bir tane daha abi.
Kazanıyor.
Bir tane daha çekelim aç.
Orası mı kazanıyor?
Yüzlük bir tane daha çekelim, dur.
Diğerlerine de
He?
burada para çıkması gerekiyor. Para
Biri yakalamış.
20 ne ya?
Yok. Bir çarp. İki dersi.
Ha, bir tane daha çekelim abi bu.
Yani o 2
25 de var.
Para Ha.
çarpı 1. He?
Ha, şimdi yerine kart aldı.
Belki bir kart kurtaracak bizi.
Bulsaydı
Sıkıntı.
Çıkmadı orada yani.
5 5 olacaktı. Şimdi 50
Şimdi de
6 kartın
yapar.
sembollere bakacağız.
6'sını nasıl boş denk getirdiniz ya?
Sembollerde 3 tane mi aynı olması
Hadi 25'i çektim.
Hadi bakalım.
Bu kendini kurtarmış oldu. Aynen.
Niye böyle oldu?
Hayret ya
Tabii gol.
He?
vallahi. Ne bileyim ben. Neyse.
Yok.
Hadi bakalım, belki buradan kurtarırız.
Altın, uçak, altın,
Babam çok güzel buluyor ya. Nokta atışı adamın
Yapma be. Hepsi değişik olur mu ya?
Bu nasıl ya?
Hayret bir şey ya arkadaş ya. Şuna bak ya.
Şundan
Eyvah eyvah.
Ya hepsi öldü abi bunu.
bu hafta 15 milyar para var.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Onlar biraz da şeyi de fazla.
Öldü. Ne yapalım?
Evet. İkramiyesi de fazla.
Bunlardan herhalde üç tane mesela.
Bu dolu bu. Ver Türker abi ya.
Bir, iki, bir tane daha olur.
Ne yapalım? Bir tane daha mı çekek la Ali Bey? 7 oldu ha.
Burada da iki tane.
Kaç para veriyoruz ama? 250 250.
Tabii. Hemen hemen 265 265. Çok son bir tane daha çek bakayım.
20 çek bakalım ya. Belki tutar bizi 20. Bin lira gider de.
Bilmiyorum ki. Baksana bu niye böyle oldu be?
Aynı sırada mı üç tane olması gerekiyor?
7 karta 7 kart.
Aynen.
Öyle.
Ne kaç para kazanıyor?
Ama bak orada yazıyor bak. Buraya bak.
Anahtar mı?
Evet, son kartla
UBC var,
Anahtar 50 lira ya.
deneyelim bakalım arkadaşlar.
anahtar var.
Son kart.
Boşta çıkarsa artık yapacak bir şey yok.
Hepsinin fiyatları orada.
Canımız sağ olsun.
Son kart Ali Bey.
Şöyle bir bakalım. Ev.
Hadi evin hepsi çık bari ya.
Anahtar.
Ha bak burada da anahtar var bak ha.
Kart.
Anahtar çıktı.
Ha.
Bir anahtar daha gel ya.
Evet, anahtar 50 lira var abla bunda.
Zararı kurtaralım.
Ha.
50 lira var, 30 lira vereceğim.
Bak RG değil mi?
Ama hangi R?
Siz 20 lira vermediniz.
Nar da olabilir, zar da olabilir.
Şöyle. Tamam mı abla?
Uçak olmadı.
Onda
Heh. Kartı bulduk bakalım.
Kartı bulduk. Bir de anahtar bul abi be.
Olmadı. Olmadı.
Elmas 7 vereyim.
Heh, bir de anahtarı bulduk.
Hadi hadi anahtarı da bulduk Ali Bey hadi.
Çok güzel ya, bir kart kurtardık.
ya dedim ben sana başta onu kazısın ya.
Dur bakalım ya.
Hadi inşallah, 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 inşallah.
Şöyle bir bakalım. Ah be ya. Diğeri de var 200-200 olsa, 500'lük bir kart olsa bu var ya süper olacak. He?
Süper olacak Allah.
Hadi bir sıfır.
Şans ablamız var abi.
Ah be ya.
Aha.
Neyse 300'lük oldu abi. İyi. He?
20'likten mi aldın?
Doğru değil mi? Doğru yeri kazıyorum değil mi la?
Evet evet.
Yanlış olmasın.
O sen kazanmadın.
Dur bakayım. Yok ya, tamam işte orası abi.
Bir tane aldım. 50 lirayı aldı gitti.
Yan.
Sen de dolu.
Yanlış lan, yanlış kazımışım yine ya.
Evet, gerçi
Buraya
Dur
devir daim
kazacağız
geri gel.
yaptı.
ya.
Ha şimdi oldu.
3 tane aynısı abi.
Allah canını almasın.
200'lük oldu.
Sevin dedik.
Abi buyur.
<laughs> Neyse 200 lira oldu.
Evet.
10 liralık
Tamam 200 lira mı aldı?
Sen 150 lira
bunlar.
İki kartı mı öldürdük?
parayı alacaksın değil mi?
10 tane bundan değil mi abi?
Ya şöyle bunları öldürelim işte bak.
İsmail abi 150 lira versin ya.
Gene 6 kart zarardayız ya, değil mi?
Aynen.
Evet, bugün de böyle olsun arkadaşlar diyelim.
150 lira versin İsmail abi.
Hoş ve dostça kalın.